Ah bir, iki, üç, bir, iki, üç. Şu anda kayıtta mı?
Rotapark'tayız.
Motor kullanmak orucu bozar mı?
Araç giderek üstüne doğru geliyor. İleri gitsen gidemiyor. Fren yapsan zaten geliyor üstüne. Bize.
Peki orada doksanla yüzle ne işin var tıkalı trafikte? Hadi emniyet şeridinden hadi bir şey demiyorlar bize. Bir ceza maza kesmiyor da. Trafik tıkalıyken o emniyet şeridine girip doksanla yüzle gitmek nedir?
Ya hocam böyle var ya, otursak konuşsak o emniyet şeridi belki yarım saat bir saat anlatır.
Faruk hocam ya, sabahleyin başıma bir olay geldi benim.
Ne oldu hocam, hayırdır?
Orman yolundan geliyorum. Bir tane araba takıldı dibime. Allah'ım ya Rabbim, kilometrelerce arkamda, dibimde, plaka plakaya değecek neredeyse.
Eyvah.
Niye yapıyor bu arabalar böyle ya? Ne yapayım ben orada ya?
Güvenlik balonu falan kalmadı diyorsun.
Kalmadı güvenlik falan, hiçbir şey kalmadı.
Evet ya hocam, ne yapacağız bu durumlarda?
Arkama yapıştı.
Bu, bu da çok sürücülerin başına gelen bir şey değil mi?
Çok geliyor yani, çok görüyorum ben de.
Şimdi hocam bazı genel hani çok hani burada şimdi eğitim veririm modunda değiliz. Eğitim vermiyoruz, sohbet ediyoruz ama yine de çok genel birkaç tane şey var mesela. Ee, sürücülerin bunu bilmesi menfaatleri icabı. Onlardan bahsedebiliriz mesela. Güvenlik balonu dediğimiz bir şey var. Etrafında bir güvenlik çemberi düşün. O çemberin içine de seni rahatsız edici, sana e, kaza yaptıracak, sana gelip çarpacak herhangi bir şeyin, bir nesnenin, bir aracın, bir yayanın, bisikletinin, motosikletinin girmesine müsaade etmeyeceğin bir çember düşün etrafında. Kendini rahat hisseder misin?
Hissederim tabii.
Bunu her zaman sağlayabilir misin?
Sağlayabilir miyim?
Sağlanabilir aslında ama bazen bunu sağlayabilmek için de biraz bunu istemek gerekir ve bunu düşünmek gerekir. Yani işte tehlikeleri görüyoruz önümüzde, arkamızda, sağımızda, solumuzda bazı tehlikeler var. Tamam mı ayarım? Tamam. Şimdi bu güvenlik balonunu nasıl sağlarız? Mesela e, aslında çok basit olarak düşünerek ve isteyerek bu güvenlik balonunu sağlamamız mümkün bence. E, bugünkü yaşadığın olayı düşünelim. Orman yoluna girdin. Arkandan bir araba yetişti sana. Ve yapıştı tamponuna.
Hiç bırakmadı ya, hiç bırakmadı.
Geliyor. Hiç bırakma. Ne kadar gittiniz hocam öyle?
beş altı kilometre gittik.
Ama güvenlik balonu yoktu değil mi?
Evet.
Yani rahatsız olmadın mı?
Oldum.
Tamam.
Ol, oluyorum tabii yani.
Şöyle düşünelim. Şimdi iki tane şey yapabilirdin. Birincisi gazı açıp uzaklaşmak.
Açamıyorum viraj. Devamlı viraj.
Ha, gidemiyoruz. Doğru ya. İkinci şey, yol verelim o gitsin hocam.
Ama orası benim de yolum.
Tamam.
Hatta o vurursa bile arkadan vurdu, o suçlu.
E, balon patlıyor. Yani <laughs> patladın hocam ama haklısın veya yola, yolda senin de hakkın vardı.
Ha, patlayan ben oluyorum yani.
Hani vergi veriyorsun ya sen de asfalta. Ama patladın hocam yani.
Ha.
Hastaneye giden sensin. Öbür araba nereye gitti? Kaportacıya gitti. Birkaç gün sonra çıkar, boya da yapılır. Anlaşılmaz. Ama senin durumun ne olacak? Ya komaya girdin, bitkisel hayatta kaldın. Neyse, kötü şeyler konuşmayalım hocam da. Şimdi iki şey yapılabilir. Bir, gazı açıp uzaklaşmak. İkincisi, yol ver, o gitsin, yine uzaklaşsın. Sen de rahat rahat gel.
E, ışıklarda da yapıyor bir hocam. Öyle diyorsun da ben gidiyorum yarım metre bir metre bırakıyorum.
Evet.
Ben dibime giriyor. Bir metre daha gidiyorum yine geliyor dibime giriyor. Ne yapacağım ki?
Şimdi ışıklarda da güvenlik balonu nasıl bırakacağız? Bir kere şeridimiz ne kadar genişlikte? İlk giden araç biz miyiz? Önümüzde bir araç var mı? Arkadan gelenler var mı? Yani bir sürü durum söz konusu. Bir sürü alternatif, farklı e, tehlikeli pozisyonlar düşünebiliriz, canlandırabiliriz. E, İşte önüne giden, önde bir araç varsa onun arkasında durdun. Ya yeteri kadar boşluk bıraktın, o güvenlik balonunu bozmayacak kadar. Hani araç biraz kaydırdı ya da bire diye geriye taktı, kaldırır gibi yaptı, fark etti. Hani yanlış bir şey yaptı. Sana dokunmayacağı bir mesafeye bıraktın önünde. E sağında solunda da ortaladın. Onu da bıraktın. Arkadan gelenle ilgili bir şey yapabilir misin?
Ne yaparım?
Arkadan adam geldi, plaka tampon yapıştırdı, duruyor. Şimdi ya ayağı debriyajdan kaysa veya biraz arabasını kaçırsa, bir de ışık yeşil yandı deyip de gazlayıp gitmeye kalksa direkt çarpacak yani. Ee, burada da belki şey yapılabilir hocam. Mesela geliyorsun, o araçta arkandan geldiğini görüyorsun. Senin önünde yüz metre boşluk var. Onun aranda da yüz metre var. E, yüz metre kala kapat gazı, fren yap, yavaşla. O da senin yavaşladığını, sana yaklaştığını görünce illaki yavaşlar. Fakat o sürücüyü de irite etmeden biraz daha sal git, yaklaş tekrar ışıklara doğru. O aradaki mesafeyi de korumaya çalış. O da biraz yavaşlasın. Ve önünde on metre, beş metre boşluk kala dur. Baktın o da durdu ama tampon tampona dayadı. Balon yine patlayacak gibi oldu veya patlıyor. O zaman biraz ileri aldın diyelim. Balonu kurtardım patlamasını. O da geldi yine dayadı. O zaman ne yapacağım hocam?
Hocam durayım o zaman ben. Gitmeyeyim nasıl adam geliyor.
Biraz beklesem mesela.
Bekleyeyim biraz.
Ben vitesi arkanda boşa alsam. Işık kırmızı yanıyor ya.
Hmm.
Ben vitesi boşa aldım.
Otomatikse.
E, Ya da parka aldım arabayı. Olabilir. E biraz ileri aldın. Ya o kadar da artık şey yapmaz herhalde diye düşünüyorum yani. Ama yine de aynı durum devam ediyorsa ışığı gösteriyorum. Biraz bekle diyorum. Az daha gidiyorum. Bir şeyler oluyor yani. Bu gibi durumlarda hocam sadece düşünerek bazen doğru çözümü biz burada konuşarak bulamayız ama orada yaşayarak bulabiliriz. Sürücüler bulabilirler.